Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tahran'da bir Türk tatlıcısına geldim. Türk baklavalarını görüyorsunuz. Bu yayınım sanırım İranlılar için de güzel olacak. İranlılar da Türk tatlılarını çok fazla seviyorlar. Şöyle çekmiş olayım. Bizler için de gurbette böyle Türk tatlılarını bulmak gerçekten büyük bir nimet. Baklavaların güzelliği. Gerçekten yani. Benim duyduğuma göre burada Türk aşçılar çalışıyormuş, Türk şefler çalışıyormuş. Birçok ürün de bitmiş. Bir mekan. Evet arkadaşlar, bir tane supangle sipariş ettim, bir de çay. Şöyle mekan bu şekilde. Bakalım, tadacağım. Şu tatlılarını özledik. Burada öğrenci olduğumuz için her şeye erişimimiz kolay olmuyor. Yapması vesaire de yurt imkanlarında maalesef zor oluyor. Tadıp size değerlendireceğim. Evet arkadaşlar, çay böyle küçük bizim bildiğimiz ince belli bardakta geldi. 49 tümen. Bir tane de söyleme supangli yedim, 115 tümen. Normalde 164 tümen tutması gerekiyor. Ama arkadaşlar burada fişlerde maliyet diye bir şey var. Vergiyi de bazı işletmeler size yansıtıyor. Maliyet de 16.4 tümen yansıtmış. Ondan sonra olmuş mu size 180 tümen 40 kuruş, yani öyle oluyor. 180 181 tümen gibi bir para düşünün. Çay fena değildi. Tatlısı güzeldi. Mekan kalabalıktı arkadaşlar. Çok çekim yapamadım. Bir de işte etrafta göstermiş olayım böyle size. Etraf mekanda Türk şarkıları çalıyordu. Şimdi videoya girdiği zaman problem. YouTube telif hakkı istediği için çok fazla müziğin kayda girmemesi gerekiyor. Yani fena sayılmaz. Baklavalarda insanlar vesaire baklava yiyordu. Bu arada yeni lahmacun, pide vesaire o tarz bir şeyler getirmişler. Daha önce de ben burada lahmacun denemesi yapmıştım ama lahmacunu yani bizim Türk lahmacunlarının yerini tutmuyor maalesef. Ve mesela bir iki tane duyduğuma göre, oradaki verilen bilgiye göre Türk çalışan varmış işte tatlı yapan vesaire. Gene de Gurbet ellerde <laughs> hiç yoktan iyidir. Şükür diyelim. Bu şekilde. Arkadaşlar, bugün günlerden pazar. Pazar burada haftanın ikinci günü. Salı günü gibi düşünün. Normalde bizde nasıl pazartesi haftanın ilk günü. Şembe diyorlar. Cumartesi günü haftanın ilk günü burada. Neden? Çünkü burası şeriatla yönetildiği için Perşembe, Cuma günleri, yani dini kurallara göre olaraktan hafta sonu tatili. Cumartesi günü haftanın ilk günü. Bugün de pazar ve haftanın ikinci günü. Dolayısıyla da hafta içi trafiği var bu an. Şu anda insanlar gidiyor geliyor. Tabii geçtiğimiz haftada oldukça fazla tatil oldu burada. Tahran'da özellikle hava kirliliğinden dolayı çok fazla tatil oluyor. Bir de bu sene doğalgazla ilgili bir problem yaşanıyormuş. Doğalgaz borularında iletimle alakalı bir problem varmış. Ondan ötürü geçtiğimiz hafta komple tatildi. Bu hafta da çarşamba günü tatil yapmışlardı. Perşembe, cuma da hafta sonu tatili. Bayağı tatil yaptılar yani. Şimdi burada da bir kasaba görüyorsunuz. Böyle insanlar alışverişini şeyini yapıyor. Tatil bitmiyor arkadaşlar burada. İdareye işiniz düştü mü yandınız yani. Şöyle bir manav. Burada bizim Türkiye'de belki 5 dakikada hallettiğimiz bir iş saatlerce sürüyor. Ha, sistemsel bir sistemleri elektronik sisteme geçmişler ama tam oturmamış. Bugün git yarın gel çok fazla. Ya bir gidiyorsunuz idareye. Sizin belki 5 dakikada bitireceğiniz iş, memurun bitirebileceği iş saatler sürüyor ya. Memuru bekliyoruz. Bir de burada işte bu memurların kendi şeyinden de kaynaklı. Çalışmamalarından da kaynaklı. Şunu şöyle bir elektronik mağazasını kısaca almış olayım. Memurları da çok bekliyorsunuz. Mesai saatine gelmiyor, geç geliyor. Yani bunların hepsi bir problem. Gerçekten ciddi anlamda bir problem. Yani düşünün, şöyle söyleyeyim. Bir öğrencinin mezuniyet işleri. Türkiye'de taş çatlasın. Bir haftada 10 günde biter iş. Yok arkadaşlar. Hele de yabancı öğrenciyseniz yok yani. 2,5-3 aya yanaşıyor, bitmiyor. Bir tane imza için bir gününüz feda oluyor. Sabahın mesai ilk başladığında gidiyorsunuz, düşünün. Ve mesai bitimine kadar mesela okuldasınız. Sadece bir tane imza almak. O imza da elektronik imza. Bir düğmeye basacaklar.
Saatlerce bekliyoruz. Böyle kaplumbağa hızıyla iş ilerliyor. Böyle olduğu zaman da 2-2,5 saatte burada da kızarmış tavuklar varmış bakın. Bunları da şey yapalım. Böylece işlerimiz günlerce, aylarca sürüyor. Şimdi bizi böyle anlatınca gelemiyoruz, edemiyoruz hani istediğimiz zaman da Türkiye işler bitmeden. Bilmeyenler burada oyalanıyoruz zannediyor yani. Ama buranın böyle, sadece bize de değil, kendi insanına da böyle. Kendi insanı da saatlerce, günlerce bekliyor, aylarca bekliyor. Bir tane imza için, bir tane işin hallolması için. Şöyle araba galerisi de çekmiş olayım. Yani güzel, öyle böyle seviyoruz İran'ı da. Kültürü hani bize yakın. İranları da seviyoruz ama bu bürokratik işler arkadaşlar, yani gerçekten insanın sabrını o kadar zorluyor ki. Nergizler demiştim daha önceki videolarımda, burada çiçek alıp götürmek vesaire çok yaygın. Günlük yaşam bu şekilde. Kendi yaşantımdan, günlük yaşamdan sizlerle bir şeyler paylaşmak istiyorum. Burası Şehreki Garp olarak
پس از 300 متر به راست بپیچید و
Burası Şehreki Garp olarak geçiyor arkadaşlar. Şehreki Garp'e yakın Merzdaran olarak geçiyor bu bölge. Bugün hava soğuk. Tahran'ın dağlarına kar yağmış. Onun soğuğu gelmiş yani. Bir soğuk bir şey var. Yağış yok. Yağmur vesaire yok. Ama soğuk bir hava var. Kar soğuğunu hissediyoruz. Yoğun bir şekilde. Şöyle günlük yaşamdan etrafı göstermek istiyorum sizlere. En son Tecriş'e gittiğimde cuma günüydü. Her yer kapalıydı. Kapalı olduğu için çok fazla yer gösterme şansım olmadı. O günlük sokakları, insanların yaşayışlarını sizlere biraz aktarmak istiyorum.
Evet. Bir emlakçının önünden geçiyorum şu anda. Arkadaşlar, Tahran'da ev fiyatları çok yüksek. Yani bizim İstanbul'umuzdan daha yüksek. Ciddi paralar ödeniyor yani ev satın alabilmek için. Aynı zamanda ev kiraları da şöyle yüksek. Burada pulepiş diyorlar. Depozito yani bizdeki karşılığıyla öyle söyleyeyim. Bir depozito ücreti burada yani Türkiye'de bir mülk alırsınız. Tahran için konuşuyorum. Bir mülk alırsınız. Yani 500-600 milyar bizim parayla mesela para veriyorsunuz. Önceden depozito. Ayda da mesela 10-15 bin lira kira ödüyorsunuz. O şekilde bir ev tutabiliyorsunuz. Elbette çıkarken o parayı alıyorsunuz ama şimdi sıfırdan hayata başlayacak bir insanı düşünürseniz bu insanın böyle hani para biriktirip bu şekilde bir ev kiralaması vesairesi çok zor. Yani bayağı bir zor. Şurada bir kafe gördüm. Diyor ki Lübnan kahvesi diyor. Lübnan kafesi diyor. Merak ettim, ben Arap kültürüne de biraz alakam var. Burada tabii yurt dışında okumanın bir iyi yanı, farklı kültürden o kadar fazla insan tanıyorsunuz ki arkadaşlar. Herkesten bir şey öğreniyorsunuz. Yani Allah herkese o kadar güzel yaratmış ki her yerde bir şey var. Her insandan bir şey öğrenebilirsiniz bakmasını bilirseniz. Yani demeyelim ki sadece biz güzeliz, bizim ülkemiz güzel. Allah her yerde bir güzellik yaratmış ya gerçekten. Bu da ayrı bir şey. Bakalım. Arkadaşlar, şu an bir tane dondurmacının önünden geçiyorum. Ya kış soğuğu, kar soğuğu var. Kar soğuğu olduğu halde dondurmacının içini görüyorsunuz. Yani yaz kış demiyorlar. Sıcak fıtratlar. Tıbbı Nebevi'ye göre de İranlıların yani fıtratı sıcak, hararet var bedenlerinde. Yaz kış demeden dondurma yiyorlar ya. Ha, şu an kar soğuğu. Bildiğiniz şu an ellerim donuyor video çekerken yani. Ama çok seviyorlar gerçekten. Evet arkadaşlar, o kafeye baktım. Adı Lübnan kafesi diyor ama hiç Lübnan'la alakalı falan uzaktan yakından bir şey yok. Burada bir tane Suriye restoranı vardı. Şu an oraya geldim. Burası Kargari Cunubi. İnkılap Meydanı'na yakın. Şöyle ekmeği sıcak olarak yapıyorlar. Şöyle göstermiş olayım. Şöyle Arap restoranı. Humus var. Arap yemekleri. Şavurma, et ve tavuk olarak var. Falafel yapılıyor.
Evet arkadaşlar, falafel sipariş ettim. Yanında da humus ve sizlere önerdiğim Dugu gazlar, maden sulu ayran. Bakalım tadı nasıl? Hepsinin yorumunu yapacağım sizlere. Arkadaşlar, falafeli güzel. Falafelin de hatta sosunu biraz daha fazla istediğiniz zaman daha da güzel oluyor. Humus da lezzetli. Kıvamı vesaire güzel. Sadece bir tık tuzu fazla. Şavurma da, şavurma yemedim gerçi ama şavurma yani bugün yemedim. Şavurması önceden buranın çok güzeldi. Şefler zaten Arap, Suriyeli. Bu arada Arap yemeği yiyeceksiniz ya şefi Lübnanlı olması lazım ya Suriyeli olması lazım. Yani bu şefler daha güzel hazırlıyor. El lezzetleri daha güzel. Ama şavurmayı artık etleri mi aldığı yer değişti, tavuğu mu aldığı yer değişti bilmiyorum. Bir şey değişti, tadı çok değişti yani. Diyemem ki kötü ama eskisini biliyorum. Ben İstanbul'da da Arap restoranında yemek yeme şansım oldu. Çok fazla Arap arkadaşım da var. Şavurması değişti ama humus güzel, falafel güzel. Humusun nasıl yapıldığını ve bir Arap'ın elinden de daha önceden arkadaşımın da elinden yediğim için biliyorum. Kıvam falan güzel. Sadece tuzu fazla. Bu şekilde. Fiyatları da fişi elimden aldı da menüyü göstereceğim size fiyatların ne kadar olduğunu yine. Arkadaşlar menüyü göstereyim. Falafel sandviç 75 tümen. Diğer kaza çeşitlerini de görüyorsunuz. Fiyatları. Pizza vesaire de var. Şavurmadır vesaire. Mesela humus da 100 tümen arkadaşlar. Kübbe dedikleri bizim içli köftenin bir çeşidi bir şey var. Baba ganoush dediği patlıcanla yapılan bir şey. Bu Suriye, Lübnan yemekleri özellikle kültür olarak bizim yemeklere çok benziyor. Osmanlı döneminden birbirimizden etkilenmişiz. Arkadaşlar mezhebi bir pasaja geldim şu an. Burada işte Allah ismi var, Kur'an ayetleri var. Bu tarz şeyler satılıyor.
دقیق بگو چند؟ 14، 15، 16.
Ve işte mezhebi bir yer olduğu için çarşaf, çadır, ferace bu tarz şeyler satılıyor.
Başörtüler, bayraklar. Burada Muharrem ayında vesaire özel yas törenleri oluyor. Seccadeler, tesbihler. Mesela bunun içine işte kağıt vesaire koymak için süslü böyle kaplar var arkadaşlar. Burada işte ülkelerin dini liderleri İmam Hümeyni ile Ayetullah ismi unuttum ya, Ali Hamenei, İran'ın şu anki dini lideri. Şurada da Lübnan'daki dini lider Hasan Nasrallah'ı görüyorsunuz. Böyle işte Allah isminin yazılı olduğu, işte Kur'an ayetlerinin yazılı olduğu tablolar vesaireler var arkadaşlar burada da. İşte magnetlar vesaire de var. Kasım Süleymani var. Bu birkaç sene evvel şehit olan İran'ın önemli komutanlarından birisi.
از میدون انقلاب که میای
Arkadaşlar mesela burada da Irak'taki Evet, baktım. Hazreti Hüseyin'in ve Hazreti Abbas'ın Hazreti Hüseyin, Hazreti Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin torunu, onun Irak'taki Kerbela'daki kabrinin olduğu yerin fotoğrafı. Burada kutsal. Burada 12 İmam inancı mevcut. İran'ın büyük bir çoğunluğunda. Özellikle arkadaşlar bu şeyler geleneksel İran sanatlarını da anımsatıyor. Özellikle Novruz sofrasına, Hefsin sofrasına vesaire süs amaçlı çok konuluyor. Burada da gene Hasan Nasrallah'la Kasım Süleymani yan yana yapmışlar. Burada zannediyorum Hazreti Hüseyin'in temsili fotoğrafları. Muharrem ayında özellikle kullanılması amacı Kerbela Savaşı, Hazreti Hüseyin'in çektiği zulmü anlatmak maksadıyla. Yine sünneti bir şeyler satan, mezhebi bir şeyler satan bir dükkan. Seccade ve seccade ürünleri var, dua kitapları var, Kur'anlar var.
کارش کار خوبی هست خانم.
مطمئن؟
بله.
Evet arkadaşlar, İran'da bir eczaneye geldim. Eczane aynı zamanda farklı sağlık ürünleri, kozmetik ürünler vesaire de satıyor. Bu anlamda İran çok ciddi anlamda ambargo altında maalesef.
İlaçlara vesaire ulaşmaları bile çok zor. Dışarıdan yani ithal ürünlerin alınması çok zor. Ama yılmamışlar. Gerçekten birçok ürünü kendileri üretiyorlar. Öyle böyle. Kalitesi tartışılır. Bakın bu gördüğünüz ürünlerin %90'ı İran üretimi. İlaçların %99'u İran üretimi. Dışarıdan gelen ürün çok daha az. Çok çok az yani. Hani gelen de zaten çok ciddi fahiş bir fiyatla geliyor. İnsanlar kendi ürünlerini tercih ediyorlar. Saç kremleri, saç spreyleri, saç boyaları, nemlendiriciler, <clears throat> aklınıza gelebilecek her türlü kozmetik alet, kozmetik ürün, bebe şampuanları. Mesela şu bir bebe şampuanı. Kendi üretimleri. Vitaminler, C vitaminleri vesaire. Evet arkadaşlar, burası Meydana Enkalab-ı İslami, yani İnkılap Meydanı'nın karşısı. Bu tablo ara ara değişiyor. Eğer ki herhangi bir milli bir bayram, yaz bir şey varsa ona göre bir şey oluyor. Burası İnkılap Meydanı. Tam olarak meydanın ortasındayım. Beni günün hangi saatinde ve dünyanın neresinden izliyorsanız sizlere kucak dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Lütfen videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Hoşça kalın.